Manavgat Taşağıl Özvadi mevkinde bölgenin konumundan dolayı içme suyu sıkıntılarının yaşanması sebebiyle ASAT ekipleri bölgeye içme suyu deposu temin ederek su sorununu çözüme kavuşturdu.
Taşağıl Mahallesi Özvadi ve Hocalar Belenköy mevkisinde içme suyu sıkıntısı çekmekteydi. Bölgenin içme suyu sıkıntısını giderebilmek amacıyla içme suyu depomuzu kurarak şebeke bağlantılarını yaptırdık. Şu anda suyumuzu verdik. İnşallah bu şekilde bu bölgemizin içme suyu sorununu çözmüş olduk.
Biliyorsunuz son zamanlarda ülke genelinde, Türkiye'mizde dahil olmak üzere her tarafta bir su sıkıntımız var. Tabii su denince hayat, insanın hayatı duruyor. Su olmadığı zaman elimiz kolumuz bağlanıyor. Yani susuz hayat olmaz demek hepimizin boynunun borcudur. Allah razı olsun, işte hazır depomuz geldi. Şimdilik sıkıntılarımızın giderdiğini ve giderileceğini düşünerekten katkısı olana, emek verene herkese teşekkür ediyoruz.
Hele son bir aydır bu sene temelli kestiler. Çok rezil olduk sudan. Sağ olun, çok teşekkür ettim. Size çok dua edeceğim. Şimdi çok sevindik.
Antalya için çalışıyoruz.